Trabzonspor'un 5 yıllık anlaşma yaptığı söyleniyor bir sponsorluk.
Sponsorluk, evet.
Evet. Yılda 10 milyon euroya tekamül ediyor bu sponsorluk.
Doğru.
Kazanacaktı. Sizce Trabzonspor'a nasıl bir katkı sağlar?
Trabzon'a nasıl bir katkı sağlar? İlerisi için, yani statın sponsorluğu için ilerisi için çok iyi bir para. 40 milyon euro. Bunun artıları da varmış. Bunu gerçekse bu anlaşma Trabzonspor'un maddi yönde çok büyük bir şeysi olacak, katkısı olacak.
Peki Cuma günkü oynanacak Antalyaspor Trabzonspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kim yener?
Şu anda düşünecek bir şey yok. Hep bir takımı görelim ondan sonra. Şu anda söylenecek bir şey yok.
Hazırlık maçlarını izlemiş.
İzledik ama sakın hazırlık maçında iyi bir şey vermedi takım yani. Bir sinyal vermedi.
Sizce kim yener?
Trabzonsporluyuz tabii, ne kadar kötü olsa Trabzonspor yener.
Yani güzel bir şey yani, isim hakkı 1,5 milyar iyi para. Trabzonspor'un ödemeleri için iyi olur. Ertuğrul Başkan da iyi yönetiyor yani, çünkü daha yeni gelmiş yani, hemen kısa zamanda bir şey beklemek de olmaz yani, taraftar olarak biraz sabra ihtiyaç var. Bir sene, 2 sene, 3 sene beklemek gerekiyor Ertuğrul Başkan'ı.
Ulan bence Trabzonspor başarısı olsun, nasıl olursa olsun da.
Peki bu hafta Cuma günü Antalyaspor'la maçımız var. Sizce lige nasıl giriş yapar?
Şimdi iyi bir transfer yaptı Trabzon, iyi transferler yaptı Trabzon. Vallahi iyi, yine de sakatlıklar da yaşandı.
Sakatlıklar yaşandı biliyorsunuz.
Ama yine de izlemeye değecek yani. Biraz izlerdi Trabzon maçlarını.
İşte Trabzonspor'a mı yoksa baştaki kişilere, yiyecek kişilere mi acaba?
Adınız?
Yani bu güzelim kadroyu, bu takım neden bozuldu? Neden başkan gitti? Neden bu başkan geldi? Sorunları ne? Herkes bir çıkar peşinde, parasını kurtarma peşinde. İnanmıyorum ben yani. Sponsorun da Trabzonspor'a fayda getireceğine. Birileri yiyecek yani.
Peki sizce bu Cuma günü Antalyaspor'la maçımız var. Sizce nasıl geçer?
Hiç umutsuzum. Kesinlikle ben bütün hazırlık maçlarını izledim. Biz bu sene 8. 9. bitirebilsek çok iyi. Hüsran yani. Zaten yönetimimiz, başkanımız da sağ olsunlar hiçbiri şampiyonluğu oynuyoruz demiyorlar.
Trabzonspor'un ben transfer konusuna değiniyorum. Sınıfta kaldık. Yani başka bir şey demek istemiyorum. Yani sağlamaz. Yani bir futbolcunun maliyeti 10 milyon euro. Ne kadar sağlayabilir ki?
Peki bu Cuma Antalya ile oynayacağımız maç var. Ne düşünüyorsunuz?
Taraftarımız önünde galibiyet bekliyorum. Başka bir şey yok.
Sizce kaç kaç biter?
2-0 olsun bizim olsun.
Geçen sene çok kötü oynadılar. İnşallah bu sene düzelir. Bir şey diyemiyorum yani.
Peki sizce katkı sağlar mı 10 milyon euro?
Bilir abla, 10 milyon sonuçta yani. Para söz konusu, inşallah parası kadar oynar.
Bu cuma günü yapılacak olan Trabzonspor, Antalyaspor maçını kim nasıl geçer?
Güzel geçecek abla. Eminim ki biz kazanacağız.
Kaç kaç biter?
2-0.
Ya ben Trabzonspor'un bu sene iş yapacağını düşünmüyorum ya.
Neden?
Transferlerden dolayı. Yani büyük takımlara bakıyoruz, aldığı topçulara. Bir de Trabzonspor'a bakıyoruz. Yok yani. Hayırlısı olsun. Bu sene kümeye gitmezsek iyidir diye düşünüyorum yani.
Trabzonspor'un 5 yıllık anlaşma yapıldığı iddia ediliyor. Büyük bir şirket ile sponsorluk anlaşması. Bu bir yılda 10 milyon euroya tekamül ediyor bu anlaşma. Sizce Trabzonspor'a nasıl bir katkı sağlar?
Güzel bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani Trabzonspor hakkında inşallah hayırlısı olur.
Peki bu cuma günü Antalyaspor ile ilk lig maçımız var. Siz ne düşünüyorsunuz bu
Ya Antalyaspor daha önceki maçlardan onlar bizi yenmişti, biz onları yenmiştik. Ya açılışı güzel yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah daha güzel açılışlar da olur. Ama Antalyaspor'u yeneceğimizi düşünüyorum. Ya pek farklı bir maç bitmez. Çünkü onlar da ne kadar şey olsa da bayağı güçlü bir takımlar. Ya 2-0 yeneceğimizi düşünüyorum.
Ekonomik olarak bilgim yok ama Trabzonspor'a eğer Trabzonspor'a şampiyonluklar getirecekse bir şey diyemem yani.
İlk lig maçı sonuçta.
İnşallah biz yeneriz. Çünkü Trabzonspor yılların üstte oynayan takımlarından biri. Sürekli en başa oynayan takımları.
Yani güzel bir para bence. Yani çok güzel bir anlaşma yaptılar. Sponsorluk anlaşmasına eğer Katar'da girerse daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Peki Cuma günü oynanacak ilk lig maçı var biliyorsunuz.
Antalya maçı.
Evet, Antalya ile. Sizce kim kazanır?
Yani önce dostluk kazansın diyorum ama iyi bir başlangıç yapmamız lazım tabii ki. Kazanan taraf biz olmasını temenni ediyoruz.
Kaç kaç biter sizce?
3-1 biter diye düşünüyorum ama şu alınan transferler, yapılan transferler mesela biliyorsunuz çok sakatlık verdik yani 3 tane sakat yeni gelen arkadaşlardan 3 tane sakatımız var. Ya bunların yerini doldurabilecekler mi? İşte nasıl bir oyun sistemi, hocanın kafasında nasıl bir oyun sistemi var? Bu çok önemli. İyi bir başlangıç yapmak istiyoruz tabii ki. Bütün şehir olarak, takım olarak. Kazanırsak İyi olur.
Yani yılda 10 milyon euro iyi bir para. Trabzonspor'un da şu anda yani şampiyonluktan daha öte benim için gelen başkanın borçları biraz sıfırlayıp 3-4 sene ortalarda oynayıp veya ilk 5'in içinde olup fakat borcu aşağıya düşürmenin gayretini yapan Trabzonspor'un en başarılı başkanı olacak. Ertuğrul Doğan elini taşın altına koyar. O da zaten gerektiği gibi koymuştur. Ona da inanıyoruz. Fakat ben şampiyonluktan öte takımın borcunun düşürülmesinden yanayım. Ben de eski bir kulüp başkanı olarak Arak Spor Kulübü'nde başkanlık yaptım. Mühim olan şampiyonluktan daha öte dediğim gibi güvenilir olmak ve borcu yükseltmemek lazım.
Sizce Trabzonspor Antalyaspor maçı
Yani bu ilk maçımız olduğu için tabii ki teknik direktörümüz de biraz sahada zorlanacak. Çünkü oyuncuların yerlerinden dolayı bence 3-2, 3-1, ya en kötü ihtimal 2-1 Trabzonspor alacak yani Antalyaspor maçını.
Trabzonspor'a büyük iş yerleri lazım. Petrol ofisi, HES projesi bilmem ne hiçbirini yapamadılar vardır. Sattı, harcadı, şampiyon olduk neyse. O kadar. Bundan sonrasını da Allah kerim bekliyoruz.
Yani katkı olarak Trabzonspor'a her yönden katkı sağlar. Çünkü 10 milyon euro çok büyük bir para. Yani bununla yapılabilecek yani altyapıya da yatırım yapılabilir. Futbolcu alma konusunda da yardımcı olabilir. Ama yani bence 10 milyon euro düşük. Yani Trabzonspor gibi bir takıma 10 milyon euro daha yüksek rakamlara daha iyi bir sponsorluk alabilirlerdi.
Trabzonspor Antalya maçı sizce kaç kaç biter? Kim yener?
Valla ben şu anki Trabzonspor yenilir diyorum. 2-1 yenilir. Öyle yani keşke yensek de. Ama şu anki durum mesela dünkü maçı izledim ben. Süper Lig düzeyinde değil Trabzonspor şu anda.
Sponsorluk anlaşması Trabzonspor'un hangi yarasına derman olacak? Hangi yarasına derman olacak? Transfere verdiğimiz o kadar para, harcadığımız o kadar para nereye gitti? Nereye gidiyor? Aldığımız kaç tane kaliteli adam var? Soruyoruz işte. Biz bunları soruyoruz. Bunun cevabı yok. Hala futbolcu alıyorlar. Yarın sabah da gelecekmiş herhalde iki tane. Hayırlı olsun.
İlk lig maçı oynanacak biliyorsunuz ki Cuma günü Antalyaspor, Trabzonspor. Evet. Sizce kaç kaç biter?
Vallahi dünkü Hekimoğlu maçı diyelim. Dünkü Hekimoğlu maçı 5-0 bitti. Ondan onu kıyaslarsan 5-0'da o biter.
Yani şu an yeterli yetersiz o hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Ama para sonuçta iyidir yani diye düşünüyorum.
Peki sizce Trabzonspor Antalyaspor'un oynayacağı Cuma günkü ilk lig maçında sizce kim yener?
Yani gönlümüz tabii ki her zaman Trabzonspor'un yenmesinde. Ama şu an takımı net olarak göremedik. Yani 2-0 olsun bizim olsun diyoruz <laughs> genelde.
Adınız ne?
Ramazan Salim Tüfekçi. Rica ederim.
Mutlaka bir anlaşma yaptıysalar mutlaka bir faydası olacaktır. Ama bu sene pek umudum yok.
Yani takım olarak pek umudum yok diğer takımlara göre. Ligin ilk maçı, açılış maçı burada olmasına rağmen tabii ki avantaj bizde ev sahibi olarak ama inşallah yeneriz. Ben öyle ümit ediyorum ama ya 2-0, 2-1 gibi.
Nasıl bir katkı sağlar? Güzel bir katkı olur. En azından geçen sene kötüydük. Şampiyona yakışmamıştı. Bu sene inşallah iyi olur. Trabzon yenebilir. Ya da 2-1, 3-1 ya da 3-0 fark etmez.
Vallahi bizim yönetim hep yanlış kararlar yapıyor. Yönetim istifa etmediği sürece hiçbir şey olmaz. 2-0 ya da 2-1. 2-0, 2-1.
Bence taraftar anlamında bir katkı sağlayabilir. Çünkü taraftarın sponsorluk konusunda büyük etkileri olma şansı var. Yani formalar alakalı iyi bir yönde etkileyebilir Trabzon'u.
Peki Antalyaspor Trabzonspor maçı biliyorsunuz ki bu cuma günü ilk lig maçı. Sizce kim alır? Kaç kaç biter?
2-1 biteceğini düşünüyorum. Trabzonspor alır.
Belki bir daha şampiyon olmamıza küçük bir adım olabilir. Bu kadar yani.
Peki Antalyaspor Trabzonspor maçı hakkında ne söyleyebilirsiniz bu cuma ilk lig maçı?
Trabzonspor alır diyorum. 2-0 güzel bir başlangıç olur.
Transfer için katkı sağlar. Borç yükünden katkı sağlar. Ya Trabzonspor'un geleceği için, ya Trabzonspor'un yatırımı için çok büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Peki Antalyaspor Trabzonspor'un maçı var biliyorsunuz ki cuma günü ilk lig maçı.
Evet. Evet.
Sizce kim yener?
Trabzonspor mu yenecek? İnanıyoruz.
Kaç kaç biter?
2-1 diye düşünüyorum.